Şunu da keselim. Direkt golleri atalım kanka. Harika. Hop. Ay yıldırımla ben uzaktan alan etkili stun'ımı atarım kardeşim. Ben niye gideyim de adamların içine girmeye çalışayım? Hop kanka bana bir yardım var mı? Bak hop yıldırımı koydum baba kafasına. Şuradan beş paket topu daha toplarsam. Kanka kesecek mi beni? Hadi stun'ı vurdum. <laughs> Tamamen şanslı kurtuldum bu arada. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle Pokemon Unite'de Pikachu oynuyoruz. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. İşte biliyorsunuz Pokemon Unite'de skill'lerimiz temel skill'ler ve geliştirilebilir skill'ler olarak devam ediyor. Level atladıkça geliştirilebilir skill'ler karşımıza çıkmaya başlıyor. Şimdi Pikachu'nun birinci skill'ine geldiğimizde birinci skill'imiz şu şekilde bir yıldırım fırlatıyor. Basic halde ve rakibe belli başlı bir hasar vuruyor. İkinci skill'imize geldiğimizde yine bir yıldırım yolluyoruz. Çünkü Pikachu'yuz. Rakibi bir saniyeliğine sersemleten bir yıldırım dalgası yollamış oluyoruz. Şöyle altına bir yıldırım ağı örüyoruz. Birinci skill'imiz iki şekilde geliştirilebiliyor. Gök gürültüsü ve elektrotoplar. İlk olarak elektrotop seçeceğim. İkinci olarak da yıldırımı seçeceğim. Elektrotop skill'imiz şu şekilde alan hasarlı bir elektrotop yolluyor. Yine aynı şekilde birinci skill'imiz basic skill'imiz gibi ama bu alan hasarı vuruyor. Yıldırım skill'imize geldiğimizde de şöyle istediğimiz bir noktaya yine alan etkili olarak yıldırım atıyoruz ve yine sersemletme uygulayabiliyoruz. Ultimize gelirsek de ultimiz şu şekilde kendini sürekli zıplayan bir yıldırım haline getiriyor ve arkadaşlar etraftaki yaratıklara ve minyonlara yıldırım uygulamaya başlıyor. Geliştirilebilir diğer skill'lerimize gelirsek de bizi gök gürültüsüyle volt vuruşu karşılıyor. Gök gürültüsü şöyle istediğiniz bir alana gök gürültüsü gibi yıldırımlar indirmeye başlıyor ve alan etkili vuruyor. Volt vuruşu ise rakibin içine girerek bir anda sersemletip geri çıkıyor. Böyle iki tane özellik. Bunların hepsini oyundan oyuna kendi isteğinize bağlı ve karşıdaki Pokemon'lara bağlı seçiyorsunuz. Şimdi gameplay kısmında görüşürüz. Pikachu diyorum. Şu anda uzman liginde bir dereceli maçtayım arkadaşlar. Hemen yukarı doğru ilerliyorum. Bakalım bakalım. Şöyle skillimizi geliştirdik. Poke toplarını toplamaya son gaz devam ediyoruz. En çok poke topunu toplayıp kalelere golü atıp ondan sonra maçı easy win hale getirmeye çalışacağız. Şimdi şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Onlar da şu anda muhtemelen yukarıda Pokemon kesiyorlardır. Oo yo, biz daha önce geldik. Aha burada. Lan seni şöyle bir dürteyim. Stun'ı vurdum. Kanka gel bana sen de yardım et. Bak onun arkadaşı şu anda Pokemon kesiyor. Büyük hata yapıyor. Bu çocuk burada tek başına kaldı.
Vuracağım stun'ı. Tamam, bu öldü. Harika. Pokemon toplarını toplayın. Şurada hiç uğraşmayacağım. Direkt gol atmaya odaklanacağım. En önemli şey gol atmak. Hiç kesmeye falan <laughs> uğraşmayın dedim. Buradan gittim bir de easy win'i aldım. Hop. Elektrotop skillini güçlendirdim. Bence daha etkili ve daha güzel bir skill bu arada. Ben elektrotopu tercih ediyorum genelde. Hiç gök gürültüsünü seçmiyorum dostlar. Onu en baştan söyleyeyim. Yani çok geri düştüysem anca gök gürültüsünü tercih ederim. Çok geri düştüysem de neden? Adamlara hiç yaklaşmayayım, rahatça oynayayım diye. Aa, bu ne yapıyor? Kanka sen bir tık sattın ama yani böyle bir hareket de yapamazsın. Geri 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 geri. Kanka o beni istiyor, bana bir yardım et. Harika. Süpersin. Şunu da keselim. Direkt golleri atalım kanka. Harika. sekiz tane daha gol atıyorum hemen buraya. Şuradan adamlardan önce adamların heal'larını da toplayayım ki adamlar toplayamasın. Kalenin yirmi beş canı kaldı. Şöyle jungle'a doğru ilerleyelim. Bizim takım arkadaşlarımıza yardıma da gidebiliriz aşağılara doğru. Bak çünkü burada sıkıntı çıkarıyorlar gibi. Ve hazır level'da da öndeyken, level bu oyunda gerçekten en, en önemli şeyler arasında. Level atladıkça diğer Pokemon'lardan daha fazla güçleniyorsunuz. Level atladıkça, konuşamadım, atladıkça diye kaldım. Level atladıkça saldırı gücünüz kuvvetleniyor. Bu arada Pikachu'da skill'lerinizi atın ama düz vurmayı da daima unutmayın. Lan ne yapıyorsun? Manyağa bak, vurdum stun'ı. Aa, uyuyor. Ortalıkta öyle uyunur mu lan? Harika. Volta vuruşumu alsam yıldırım mı? Ben yıldırım tercih edeceğim. Volta vuruşunu sevmiyorum ya. Onu da sevmiyorum. Hop. Ay yıldırımla ben uzaktan alan etkili stun'ımı atarım kardeşim. Ben niye gideyim de adamların içine girmeye çalışayım? Hop kanka bana bir yardım var mı? Bak hop yıldırımı koydum baba kafasına. Hiç yıla gidemeden ölür. on bir canı var. dört tane daha golümüzü aksatmadan atıyoruz. <coughs> Kanka bana bir yaklaş. Aa, oradan da geliyor. Bunu buradan keser miyiz? Harika. Bu sıkıntılı bir hero. Ama şu anda çok güçlü durumdayım ya. Helal oğlum. Şu anda beş poke topum var. Şimdi bunun yedi poke, kalenin yedi canı kaldı ya. Ben bu kalenin yedi canı kaldı diye gidip kaleye yedi canlı şey atmaya çalışmayacağım. Poke topu atmaya çalışmayacağım. Nasıl olsa az canı kaldı. Ben bir kale daha ilerlemeden önce atabildiğim kadar gol atmanın peşindeyim. Çünkü bir sonraki kaleye ilerlememiz daha zor olacağı için mümkün olduğu kadar poke topu biriktirip o kaleye öyle saldıracağım. O kalenin yedi canı kaldığı için de yedi saymıyor. Elinizde kaç tane poke topu varsa, kaç tane attıysanız o kadar sayıyor. Kanka onu size aldırmamam lazım benim. Harika. Anneciğim dur, şimdi değil. Şimdi değil. Annem arıyor bir yandan da. <laughs> Ona söylerim videodayım diye.
Şu Rotom'u kesebilirsem çok güzel olacak. Harika. Rotom'u kestik. Şimdi Rotom gelmeden önce hemen şuraya golleri atmak istiyorum ama atamayacağım. Rotom ne işe yarıyor? Diyecektim ki gösterdim. Rotom direkt poke toplarını atmanıza yarıyordu. Ve kuleyi yok etti. yedi canı kaldığı için kendisi yirmi poke topu olarak sayılıyor. Buraya bana kırk golü attırırlar mı? Attırmadılar tabii ki. Kanka sizi şöyle uzaktan uzaktan bir dürtsem. Oo, bu, bu, bu can ne? Ne kadar vuruyorsun kanka? Oho, kestim kestim. Çok şanslı kestim bu arada. Hayır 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 hayır. hayır. Stun vurmam lazım. Stun vurmam lazım. Kaç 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 kaç. kırk tane poke topunu kaybedemem. Sonra niye yıldırım alıyorsun? Volt vuruşu almıyorsun. İşte bu sebepten. Şuradan heal'larımı alayım. Tamam, artık ona bulaşabilirim. Kanka gel buraya, ben sana onları aldırtmam. Ben sana onları aldırtmam. Oo, öyle hareketler ayıp oluyor. Arkadaşlar bana yardım lazım ya ama. Aşağıya gelin, ay yukarı gelin de bana bir yardım edin. Keserim ki kanka seni. Ben senden çok güçlüyüm. dokuz level'ım, sen sekiz level'sın. Hop. Hadi yıldırım vuruşu, harika. Tamam, şu kırk tane poke topunu acil kaleye sokmamız lazım. Çünkü artık poke topu toplayamıyoruz. Sınırlarımıza ulaştık ama toplatmıyorlar da. O, o öleceğiz mi? O skill'i oraya atmasaydım keşke. Heal'ımı bastım. Süper, ultim gelecek. yüzde doksan üçte yüzde doksan dörtte ultim gelecek. Hadi yetişmiyor. Birinci skillim yetişmiyor. Yıldırımı vursam. Tamam, kaçtı. O zaman o kaçtıysa artık şu poke toplarını sokabileyim şuraya lütfen. Hadi. Süper. Kalenin altmış canı kaldı şükür. Bu arada ne kadar poke topu sokarsanız o kadar da X P kazanıyorsunuz. Bunun da bilgisini verelim. Şuradan hemen Rotom'u alalım. Rotom önemli abi. Mesela Rotom'u almış olsaydık o kırk poke topunu hiç zorlanmadan oraya sokabilirdik. Aha, Rotom'la beraber ilerleyeceğim şimdi. Lan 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 adam alo burada kaleye gol atmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun kanka sen? İşte hayırdır sana. Bak öyle öyle bana ulti atarsan ben de sana öyle ulti atarım. Hadi yat. Yılda basalım. Rotom da burada. on sekiz tane poke topum da var. Çat diye sokayım şuraya. Şu kaleyi burada hemen açacağım şimdi. Şuradan beş paket topu daha toplarsam.
Kanka kesecek mi beni? Hadi stun'ı vurdum. <laughs> Tamamen şanslı kurtuldum bu arada. Ve bütün var olan paket toplarımı da soktum. Bu kaleyi de açtım. Hemen base atıyorum. Çünkü canım çok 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 az. Ve adamlar aşağıdan bize yüklü bir baskı uygulamış. Geldim oraya. Geldim çocuklar, dayanın. Siz hayırdır lan bizim çocuklara, ben yokken şekil yapıyormuşsunuz. Kanka şu an çok güçlüyüm. Sen dokuz level'sın, ben on iki level oldum. Şu an haritadaki en güçlü insan biz herhalde diye düşünüyorum. Hemen skorlara bakıyorum. on ikiye üç gidiyoruz. Beni bekleseydin, elimde yirmi tane poke topu vardı ya. Ultim var, ultim var, ultim var. Ona izin vermem, harika. Kaplumbağayı kesin. Drednaw'u kesmek de bize, yani kaplumbağayı kesmek de bize ekstradan kalkan kazandırıyor. Şimdi son iki dakikaya girdik. Son iki dakikada biliyorsunuz bütün poke toplarımız çarpı iki sayılıyor. Hemen ortaya gidelim. Hızlıca şu Zapdos'u alalım. Ondan sonra poke toplarımızı yardır yardır adamların kalelerine sokalım arkadaşlar. elli poke topu sokarsak şu anda yüz sayılacak. Keşke ultimi harcamasaydım. Bana yardım, bana yardım. Adamlar bana baskı uyguluyor. Bana baskı uyguluyor. Bana yardım. Abi ne yapıyorsunuz burada? Rica ediyorum. Adamların Zapdos kesmesine kesinlikle izin vermemeliydik. Şu anda deli gibi öne geçebilirler. Şurada direkt ulti basacağım. İmdat, imdat, imdat. Arkadaşlar yardım lazım. yüz poke topu soktu adam. Alo. Bizimkiler nerede? Siz de bir şeyler, bu poke topları bir şeyler sokun. Tamam, öldü bu. kırk bir tane poke topu vardı. Topladım onları. Son yirmi saniye direkt poke topu sokmam lazım benim. on beş, on dört, on üç. Hayır hayır hayır, ona izin vermeyin. on, dokuz, sekiz, yedi.
Five, three, two, one.
Sokabilir miyim şu? Aa, sokamadım, süre doldu. Kim kazandı? Ne olur kaybetmemiş olayım.
You win!
Son anda kazanmışız, yemin ederim. O Zapdos kaybetmemiz bize nasıl koyabilirdi biliyor musun? doksan beş tane poke topu sokmuşuz. Ve M V P olmayı da başardık arkadaşlar. Çünkü on dört kill de aldık. Yani Pikachu gameplay'imiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Pokemon Unite videoları da gelmeye devam edecek. Diğer Pokemon'ları da çekmeye elimden geldiğince devam edeceğim diyorum. Görüşmek üzere.